Neydeki yerleriyle beraber ikinci baharın solfeji. Fa sol la re mi fa si do re mi fa mi re mi re do re do si do si la. Birinci dolabı yapmadan ben ikinci dolapla bitirdim. Dikkat edin. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, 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 re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, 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 do, re, do, si, si, la, sol. Sole, buradaki sole dikkat edin. Önünde dört komalık diyez var. İsmi nim zir, zirgüle olur. Sol, normal solü tam kapatıyoruz hocam. Yarısını, solün yarısını kapatıyoruz. Si, la, sol, la, si, mi, re, re, do, re, re, do, si, mi, re, do, si, la. Dediğim gibi burada da bunun sonunda da dönüş işareti olması lazım. O ikinci satırın başına tekrar dönmesi lazım. Onu haftaya yaparız inşallah. Aklınızda olursa siz de yapın. Ben devam ediyorum. Fa, sol, sol, la, sol, fa, fa. Si'ye dikkat edin. Üçüncü nefes si ama birinci nefes si ile aynı yerden, Hicaz'ın si'si ile aynı yerden alacağız. Üçüncü nefes üzerinden. Si, la, nerede bir dakika. Ha. Si, la, sol, fa. Buradaki fa diyez. Sol, mi, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, do, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, re, mi, re, do, do, re, do, re, do, si, si, re, mi, re, mi, re, do, do, re, do, re, do, si, mi, re, do, si, la dedik. Burayı da iki kere alıyoruz. Yine la ile bitiriyoruz. Yani alttan üç satır şimdilik yok. Orada dördüncü nefes sesleri falan var. Benim de Allah var pek aşina olmadığım, yapmadığım bir şey olduğundan burası yeterli. Tamam Ayşe.